Abi nasıl olsun? İyi vallahi abi, işte uğraşıyorum. Şeydeyim abi, gazetedeyim de ya. He, iyi. He, yeni evlendim. Bir, bir buçuk sene falan oldu.
Baban ne yapıyor?
Çok olsun abi, Allah kolaylık versin.
Sağ ol kardeşim.
Sende ne var abi? Evlendin herhalde.
He, evlendim.
Olmadığını fark ettim bayrağın. Acaba dedim hani koparıldı mı? Etrafa baktım. Etrafta da yoktu. Ondan sonra kamerayı açtım. Arkadaşım bir tanesi gelip e, toplamında iki tane bayrak vardı. Öbürünü de bayağı bir zorlamış. Öbürünü de zaten parçalayarak almış. Olmaması gereken bir hareket gerçekten. İhtiyacı olmuş olsaydı gelip isteseydi fazlasıyla da verirdik yani. İşletmemize gelsin. Ya, yapmış olduğu hatadan özürünü dilesin efendim. Biz fazlasıyla zaten bayrağını da veririz arkadaşım. İhtiyacı vardır. İhtiyacı olduğu için de alıp götürmüştür.
Her zaman da. Sağ ol kardeşim.
Sende ne var ne yok? İyisin, anne gibi falan nasıllar?
Herkes iyi, herkes iyi. He.
İzle abi bak şimdi. Bak izle. Fark ettim. Arkadaşlar bakabilir misiniz? Oradan da parçalamışlar bunu. Hatta şu öbürünü de parçalamışlar.